Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlere bir sürprizim var. Merak ediyor musunuz? Evet, ben de merak ediyorum sizlerle birlikte. Şimdi 3'e kadar sayıyorum ve sürprizimi sizlerle paylaşıyorum. 1, 2, 3. Hazır mısınız? Hop! Bakın. Çocuklar bakın, kırmızı bir şemsiye. Uçlarında da kağıtlar var. Bu şemsiye bilmece şemsiyesi çocuklar. Bu bir bilmece şemsiyesi. Ucundaki kağıtlarda da bilmeceler yazıyor. Bakın. Evet, buradaki bilmeceleri sizlere soracağım. Hazır mısınız? Merak ediyor musunuz? Bakın, bir sürü bilmecelerimiz var. Şimdi başlıyoruz. Evet çocuklar, bilmece şemsiyemi bu şekilde çeviriyorum. Zil sesi duyduğum anda hop duruyorum ve önümde duran ilk kağıdı çekiyorum. Sizlere de kağıdın içerisinde yazan bilmeceleri soruyorum. Başlıyoruz. Evet, ben de çok merak ediyorum. Çeviriyorum. Durdum. Siz de duydunuz mu? Ben duydum. Hazır mısınız? Hop, çektim. Kağıdımı açıyorum. Çocuklar, bilmecem hazır. Şimdi soruyorum sizlere. Düşünün bakalım. Kökleri var, çiçek değil. Dalları var, kol değil. Yaprakları gölge eder. Bilin bakalım ben kimim der. Nedir bu? Kimdir bu çocuklar? Evet, düşünün bakalım bu bilmecenin cevabı nedir? Duyar gibiyim. Evet, bu bilmecenin cevabı ağaç. Harikasınız, süper, çok beğendim. Bakın, kırmızı bir sonbahar ağacı. Gördünüz mü? Evet, hadi bakalım devam edelim mi? Bir sürü bilmecemiz var geride. Son bir tane çocuklar. Çeviriyoruz, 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 çeviriyoruz. Hop. Durdum. Hadi bakalım bunu da aldık. Şemsiyemizi koyalım şöyle. Çocuklar, bu da hayvanlarla ilgili bir bilmece. Hayvanlarla ilgili çok sevimli bir bilmece. Dalda durur, evde durmaz. Merak ediyorum cevabı. Dalda durur, evde durmaz. Nedir bu cevap? Bu bilmecenin cevabı nedir? Bu bir hayvan bilmecesi. Evet çocuklar, bakın. Bu bilmecenin cevabı sevimli mi sevimli güzel bir kuş. Dalda durur, evde durmaz. Çocuklar, bilmece saatimiz burada bitmiştir. Eğlendiniz mi? Beğendiniz mi bilmecelerimizi? Evet, beğendiğinizi duyar gibiyim. Çok eğlenceliydi. Ben de çok zevk aldım. Teşekkür ederim çocuklar. Sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın.